Merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynuyoruz.
Adı ne biliyor musun?
Hayır.
Saturnus. Galiba.
Evet, satıyoruz. Bu kendi çıktı arkadaşlar. Kimse yapmadı bunu. Bu da buranın koruyucu olsun.
Bunu galiba şey, biri yurda bırakmış. Yurttan almış.
Evet. Bu da kimin çocuğu olsun o zaman? Bak şu. Bir de şunun olsun mu?
Olsun.
Onlar, he?
Evet.
Onların çocuğu abla onlar. Bak şu bir şey diyeceğim. Ablam, ablam. Abla gelir misin? Abla bak şu, şu şunla şu hiç e, bebek yapmadılar, onun olsun bence.
Tamam.
Ama bu da hiç bebek yapmadı ya bu.
O ilk geldi güzel. Arkadaşlar bu bizim ilk göz ağrımız.
Evet, çünkü onlardan ilk gel geldim.
Evet, o da orada, o da orada. Bu da orada. Sonra bu.
Bu bu e, bu başka bir yer, bu e, bunu kim, bu çocuklar yurdundaydı. Biz aldık arkadaşlar çocuklar yurdunda. Sonra bütün çocukları buraya getirdik. Eğleniyoruz.
Evet.
<laughs> Evet. Ben şu oyun oynayacağım. Şimdi abla. Şimdi.
Arkadaşlar kardeşimiz oyun oynuyor. Gülme sesleri gelebilir.
Evet.
Gerçekten üzgünüz.
Evet. Çok üzgünüz. Arkadaşlar bak bunlar bir yere çarptığında gidiyorlar burada.
Bize kusur var.
Evet. Bizi yere attınız diyor. Attım. Bu, bir de uçması çok eğlencelidir ya.
Evet.
Ben de onun yerinde olsaydım. Şimdi bu. Gitme gitti ya.
Hmm.
Arkadaşlar en sevdiğim hayvan gidiyor. Böyle gidiyorlar arkadaşlar işte. Hem size gösterdik hem de gittiler.
<laughs> Hem de gittiler.
<laughs> Şunu alacağız. Değil mi?
Hı hı. Onun için.
Ne olur gitme. Evet. Arkadaşlar bu burada var.
Arkadaşlar biz buradayız. Bu bölümdeyiz. Bu bölüme gelmemiz lazım.
Evet. O bölüme geldiğimizde <laughs> evet.
Kupa.
Kupa alıyoruz.
Hayır Derin, çok zor. Böyle dönüyor.
İşte zor değil.
Aslında ama böyle bir dikkatimiz dağılsa, kaysa bir hakkımız kalacak.
Evet.
Bak işte.
Püh. Ama dedim ben şuradan şuraya gidecektim ya. Sen de git, sen de git. Sen benim ödülümsün. <laughs>
Bir tek bize inek kaldı arkadaşlar.
İnekçik. Sakın gitme, tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs>
Ama ben yere düşürsem gideyim Allah Allah ya canım acıyor ya.
Tamam.
Arkadaşlar inek bir.
Ne kadar komik.
Bak yürü işte işte gidiyorum.
Ay, hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar video izleyerek devam alabilirim.
Bak bu bize gelecek. Bak bak o bize gelecek. Çünkü bak yumurtası yeşil, evet.
Yeşil yumurta mı? Reklam çıktı.
Evet.
Bir dakika biz reklam atlayalım.
Arkadaşlar biz bunu kapatalım, e, açacağız. Tamam arkadaşlar.
Bu yeşil olan mı?
Evet, bu yeşil olan yeşil. Bak bu buna sevgili olacak. Bunlar uçan bir
Uçan bir
e, bir şey yapacaklar bilmiyorum.
bir şey yapacaklar. <laughs> Bilmiyorum.
Ama mavi. Mavi renk. Bak, buradan yumurtalara bakabiliyoruz.
Bir şey. Bu bak bu birinciymiş, bu ikinciymiş, bak.
Bu üçüncüymüş. Bu dördüncüymüş.
Bu dördüncüymüş, bunu almadı.
Bu beşinciymiş. Onu aldık.
Bu daha doğmadı, o daha doğmadı.
Evet, doğmadı. Arkadaşlar dur bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı tane hayvanımız varmış.
altı. Arkadaşlar bir şey diyeyim. Şunları ben merak ettim. En alttakileri merak ettim ben. Bak şunu en alttakini merak ettim.
Derin ben bunu zaten aldık.
Ama evet bunu aldık.
Bunlar doğuracaklarmış. Bunları da doğuracaklarmış. Galiba dört de bunu bilmiyorum.
Bu yurttaydı, biz aldık. Kimse görmediği için öyle yaptık biz. Bak buraya birisi gelsin artık.
Hmm.
Ben bu oyunu oynayayım. Çok sevdim ben.
Aynen. Sonra ben de oynayacağım bunu.
Tamam. Çok güzel bak. Şunlar da çok kaldığında hemen ölüyorsun. Bunlar da çok kaldığında yavaş yavaş. Hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar ben oynamak istiyorum şimdi. Ben bunu çok sevdim gerçekten. Eğlenceli bir oyun.
Evet, çok eğlenceli. Şu an ben telefonu ablama verdim. Dur bakalım. Bence ben ölürsün diyor. Bir sağa bir sola gidiyorum. Bir sağa bir sola. Oradan bir sağ bir sola.
Yandan Halimem yandan.
<laughs> Bir sağ bir sola.
Seviyor seni canım.
Bir sağ bir sola. Arkadaşlar telefonu ben aldım. Ha sen buradaymışsın. Buralara gidebiliyoruz.
Aa, evet, evet.
Buradan bakıp buradan istersen baka baka yapayım ama ölüyoruz. Bakalım. Abla sen çok az yerdeymişsin. Korkuyorum.
Ben de bu oyunu hiç oynamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Hızlı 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 hızlı.
Telefondan silindi. Ondan bayağı unutmuşum bu oyunu. Eskiden yüklemiştim.
Bayağı unuttun mu gerçekten?
Gerçekten.
Sen bunu...
Yüklenirse yüklemek isterim. Deneyeceğim birazdan arkadaşlar.
Evet.
Şu an yanımda değil telefonum.
Küçük canavarlarda. Onlar da kim? Bizim kardeşlerimiz.
Evet.
Hayır hayır ölme. Püh. Keşke oraya gitmesin.
Ya. Keşke arkadaşlar telefonu yine ben aldım.
Arkadaşlar ben biraz burada eğleneceğim.
Derin partiye geldi, girdi. Derincim zıplamasak mı diyorum.
Tamam. Öleceksin. Bence öleceksin. Abla bence öleceksin. Ben öleceksin. He? Bak konuşmuyorum demek için. Ben böyle böyle sallatırım.
Ya Derin yapma.
<laughs> Tamam. Bak bunlardan hemen hızlı hızlı gidebiliriz. Ablam hala az kalmış buraya bak.
Hı hı.
Ablam az kalmış. Bir. Gidiyor.
Yandan hemen yandan.
Arkadaşlar az kaldı. Geldi. Tamam.
Yeah!
Bakalım. Şimdi ne almışız?
Ne? Aa, kaydırak.
Aa, bir deneyelim mi?
Kaysı.
Bir deneyelim. Ama onlar tırmanamıyor.
Yeah.
Ondan biz koyuyoruz. Onlar öyle tırmanıyor. <laughs> Bunda bakalım mı?
<laughs> Taklattı.
<laughs>
İlk göz ağrımızı da getirelim. Nerede ilk göz ağrımız?
Burada. Öp, öpmek istiyorum ama ekrandasın. Gerçek olsaydı gerçek öperdim. Gözüne o böyle açtı, gördünüz mü arkadaşlar? Aa, bu düz kaydı.
Evet galiba ilk göz ağrımız diye.
Hayır hayır. Hani biz onları ters koyduk ya. Onlar güzel.
Ters mi koyduk?
Hayır onları biz...
Bak.
Ben anladım. Bak bir, bir buna deneyelim.
Deneyelim çok merak ettim.
Bak biz böyle yapmıştık galiba.
Ah, o bindi.
Ha bak bu da düz kaydı.
Hı hı.
Herkes ata biniyor. Arkadaşlar burada tuvaletimiz var. Burada yıkama. Burada tuvalet.
Burada böyle şeyimiz var.
Evet.
Böyle.
Bak buradan çıkacak. Bakın gökkuşağı çıkacak. Gökkuşağı çıkacaktı. Dur.
Yok şu an çıkıyor. İlk defa böyle.
Evet çıkıyordu. Ama çıkıyordu.
Galiba bak tuvalete götürelim birine bakalım olacak mı? Dur bakalım ilk göz ağrımız denesin. Bak ya.
Aa, evet arkadaşlar. Ben unutmuşum öyle yapmayı. Sifonu çek. <laughs> Arkadaş, arkadaş konuşuyorlar.
Geliyor bir de.
Bunlar da artık dostum bir doğayamıyor. Doğayamadılar.
Derincim bu daha bir saat doğmaz. Bak bu ikisini ben bunlardan açmıştım arkadaşlar. Bu gerçekten çok zor yine bunu açtım.
Çıkalım bir buna. Arkadaşlar o zaman ben böyle yapıyorum o zaman. Bak. Böyle.
Arkadaşlar bir kapı. Arkadaşlar reklama geldik, buralara geçti. Önce bir şey diyeceğim.
Bu biraz daha azaldı.
Önce, önce bu doğacak bence.
Evet, sonra bu, sonra bu.
Evet.
Çünkü bunu biz reklamda birazcık ilerlettik.
Evet. Ama yani hepsini ilerlet.
Bunun hepsi gitmiyor ama birazcık.
Bak bu. Bu bunun çocuğu. Ve nerede o öbürü? Bu muydu?
Bak bu büyümüş de bununla sevgili olmuş.
Hayır arkadaşlar. Zaten bu erkek.
Bu da kız.
Hayır bu da erkek.
O da mı erkek?
Hayır evet. Bu kız. Onu o seviyor. He ilk o ağrımızı patlatalım. Bak bu da bu da kimin çocuğu biliyor musun?
Hı.
Nerede o? Ay karışık.
Bu sürü. Biraz fırlayın.
Hı. He tam şu. Ay Allah. Kaçmasana ölüm. Ölüm kaçma.
İnek bunun.
Hayır bu. Bu bu. Dur neredeyiz? Şu an dur bekle. Bu bunu doğurdu.
Birinci bence video. Birinci video.
Bay bay.